Nerede bu robot? Robot nerede? Hayır. Hayır, robot geliyor. Döveceğim. Kalk ayak. Oh. Oh. Şu odaya girmem lazım. Saklanacağım. Hayır. Robotlar çok güçlü. Onların teknoloji çok çok üstün. Orada. Geldi. Hayır. Geldi konuşma. Çıktı. Hadi kaçalım. Ben insanım. O robot. Şimdi kaçmam lazım. Aha, bir şey buldum. Bununla ona saldırabilirim. Bir şey buldum. Bununla ona saldırabilirim. Bununla ona saldırabilirim. Onu bulmam lazım şimdiliğin. He? Orada. Gelme. Ay, hayır. Vurma. Biz insanız. Siz robotsunuz. Bizim teknolojimiz çok yüksek olmayabilir. Ama aklımız var. Zekiyiz biz. Aa, öleceksin. Hayır.
Siz insanlar hepiniz öleceksiniz yakında.
Komutanımı da demek lazım. Ülkeye sormamın, ülkeye dememek lazım. Bu olmasaydı ölmeyecekti o. Hadi gitmem lazım. Kaçmam lazım. <laughs> Öldü. Şimdi gitmem lazım. Şimdi hayır, orada. Gelme bak. Sonuçların kötü olur. Hayır. Siz öleceksiniz. Gelme. Gelme. Hayır, elimdeki düştü. Hayır, elimdeki düştü. Sakın düşündüğümü yapma. Düşündüğümü yapma. Hayır. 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 Hayır, at bana. Hayır. Hayır.
Onları yok edeceğiz.
Hayır, yapma.
Ve öldüreceğiz.
Yapma. Oh. Ay, ay, şimdi beni komutan yolladı buraya. Nerede acaba bu? Nerede bunlar? Hı?
Ne
Geldim.
Sizi öldüreceğiz.
Hayır, gelme. Ah, ben yüksek. Oh. Hayır. Pes etmeyeceğiz. Ay. Hayır, hayır yapma. Oh. Gel buraya. Sen öldün. Sen öldün. Şimdi gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Oh. Aha, yere yatmış. Şimdi gel bakayım. Oh. Yanıyorum. Hayır, çok yaralıyım. Hayır, tutma başardım.
Hayır, yapma. Yapma, hayır. Yapma. Hayır, ayakkabımı çıkartacağım. Hayır, yapma. Tutuyorum. Tutuyorum. Hayır. Siz öleceksiniz. Hayır. Hayır, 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 hayır. Dur, dur. Hayır. Vurma. Düşmüş. Hayır, gelme. Gelme. Vurdum. Vurmuşum. Hayır, yapma. Hayır, kaçın.
Aşkım ben de ben 3-4 tane çekiyorum. Zaten sen orada durduğun an adamlar direkt uçak evladı mı bu adamlar?
Arkadaşlar. Hayır. Gelme. Aa. Gel buraya. Vuramadım. Hayır. Kaçın. Gel. Hayır, kaç kaç kaç. Gelme. Gelme. Hayır. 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 Robot yapma. Hayır, gelme robot. Robot. Hayır, gelme.
Elimden kaçamayacaksın.
Hayır.
Siz hepiniz öleceksiniz.
Gel buraya. Gel buraya. Robotlar ölecek. Aha. Evet, yatırdım yere. Hayır. Gelme. Öldüremeyeceksiniz. Biz sizi öldüreceğiz. Hayır. Aldı. Ben de bunu alacağım o zaman. Aha, bu silah. Silah. Ben.
O bize işe yaramaz.
Hayır, yarayacak.
Biz metaldeniz. Şimdi siz öleceksiniz.
O zaman. Hayır. O zaman bu işime yarayacak. Hatta bu işime yarayacak.
Kaçmam lazım arkadaşlar. Hayır, kaç kaç. Hayır, kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Gel buraya.
Benimden kaçamayacaksın.
Ama daha demin kaçıyordum. Biz zekiyiz. Arkadaşlar. Aa, hayır. Aa, pes etmeyeceğiz. Siz robotsunuz. Ama siz üstün olabilirsiniz, yetenekleriniz, özellikleriniz olabilir. Ama bizim biz zekiyiz. Bizim zekamız sizden üstün. Yat yere. Dur şöyle yapayım. Bir daha yap. Başladı. Bakma öyle. Hadi.
Sen elimden kaçamayacaksın. Siz hepiniz öleceksiniz. Öldüreceğiz.
Beni bir daha yere yatıramayacaksın.
Beni yere yatıramayacaksın.
Sus lan. <laughs> Hayır. Tekmemi gördüm. Nasıl kalktın? Ne ara kalktın? Hayır. Gelme. Gelme. Dövüşürüm seninle. Hayır. Elime takma onu. Aa, elim. Aa. Hayır, ele geçiriyorum. Hayır. Aa. Bu yumruk güçlüymüş. Aa, ele geçirdim. Aa, ele geçirildim. Hayır. Aa, ele geçirilmişim. Aa.
Seni bağlayıp götüreceğiz.
Ele geçirdin lan beni. Sizin için her şey yaparım.
Şimdi gel bizimle.
Tamam. Sana sizin için her şey yaparım efendim.
Gel şimdi.
Ne? Ne oluyor? Hayır, sen gel bakayım. Sen doktorsun.
Evet.
Ama beni getiremez. Gel. Yapamayacaksın bir şey. Aa, hayır, bayılacağım. Aa, ne oluyor? Hayır, yapmayacağım. Hayır. Aa, aa. Hayır. Aa.
Durdur lan video. Hayır, hayır. Aa, bir şey olan oluyor. Hayır. Aa. Sokma sen elimi. Hayır. Oo. Ne oluyor? Geri döndüm. Ah, kurtuldum.
Oh, sonunda kurtuldum. Hemen şuradan kaçayım ben. Aa, olamaz.
Siz
Siz insanlar çok aptalsınız.
Hayır.
Biz beyninizi ele geçirdik. Ne? Bakalım.
Ne?
İnsanlar çok aptal. Şimdi gel bakayım buraya. Geliyorum lan.
Bayılacağım seni. Bayıldı. Neyse bıçağı alayım. Bir tuvalet açayım. Çok. Ha ha. Ay. Ha ha ha. Artık benim elimdesin.
Ben robotum. Unutmayacaksın bunu.
Aa! Lan suyu açtık. Su biraz açıldı. Ha ha. Hayır. Ha. Oo.
Ben robotum. Sen insan. Biz daha güçlüyüz. Hayır, öyle bir şey yok.
Evet öyle bir şey var. Sen orada konuşmayacaksın. Vur bana. Aha.
Bana vursan ne yapar?
Şimdi seni öldüreceğiz.
Öldür. Şimdi bu güçleneceğim. Güçlendim. Gel buraya.
Domates para.
Bu elim çok güçlü. Bu poşet çok güçlü. Oh. Seni elime aldım. Şimdi bıçağımın tadına bak. Oh.
Şimdi sende sıra. Şimdi ya da vazgeçtim. Şimdi demire kor yapacağım. Aha. Aptal. Şimdi korumun tadına bak. Ah. Şimdi gücünü alacağım.
Aa!
Evet, gücünü aldım, şimdi emeceğim. Bayıl. Bayıldı. Şimdi sende sıra.
Ah! Ne oldu lan? Ah! Şöyle bakayım.
Ha ha ha. Aptallar. Beyninizi ele geçirdik.
Hayır, olamaz.
Şimdi sen de öleceksin. Bu güç benim. Şimdi hepiniz öleceksiniz.
Hayır, güçlerim nerede?
Fuck. Şimdi gel bakalım. Şimdi hepiniz öleceksiniz. Şu kamerayı ele geçireyim. Gücünü aldım. Şimdi sende sıra. Hayır.
Hayır.
Aa, burada insan var. Aptal. Şimdi sende sıra.
Tamam.
Gel bakayım. Ha ha ha. O kadar güçlüyüm ki çok patlattım. Gel bakayım.
Bu sefer sen benim gözümü koru.
Aa, evet.
Hayır.
O kadar güçlü vurdum ki. Çok güzel oldu. Şimdi hop. Aa. Hayır. Hayır, bunu alamayacaksın.
Onu alacağım.
Hayır. Takamayacaksın onu, takma. Hayır.
Aa. Aa.
Hayır. Hayır. Bunu yap dedi. Yaptığı için çok pişman olacaksın. Bezini ele geçiriyorum. Gel buraya.
Bizim asla base'imiz ele geçirilmez. Sizin base'iniz ele geçirilir.
Bak hayır. Hayır.
Öleceksiniz.
Gel buraya. Biz yenilmeyeceğiz. Orada. Hayır. Aldım.
Siz robotlar çok aptalsınız. Bizim zekamız var. Sizin yok.
Gel bakayım. Gelmesin. Tuttum. Aa. Aa. Bizim zekamız olmayabilir. Ama bizim üstü zekamız var. Sizden daha zekalıyız.
Sizin zekanız bile yok.
Aa. Hayır, tutma sakın. Gel bakayım buraya. Aa. Aa. Hayır, önce bıçağı sakla. Aa. Ay. Aa. Şimdi koru. Aa.
Sonunda sizi öldürdüm. Artık. Bu.
Durdur videoyu.
Aa, ben de yoruldum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelecek.
Evet arkadaşlar.
Serimizin adı ne olsun? İnsanlar vs robotlar. Lütfen abone olun. Abonelikten çıkmayın.
Evet.
Bu da gereksiz bir şey zaten. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Gel sen de gel. Görüşürüz.
Bye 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 bye.
Bay bay.
Bye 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 bye.